Yolumuz Sivas Olukman'a düştü. Olukman'ın girişine doğru bir kalabalık. Belli ki düğün konvoyu ama o bildiğimiz konvoylardan değil. Kervan konvoyu. Ha bir de konvoy arabaları. Traktör. Bacım?
Suna.
Suna.
Derya.
Derya.
Arzu.
<laughs> Allah bir kaş vermiş Derya. Maşallah.
Ayşe.
Ayşe, bunlar kimin?
Valla babam hoş gelmişsiniz.
Hoş bulmuşum baba.
Siz hele iyisiniz.
İyi, sen nasılsın?
Ha valla bu kızlar da benimdir babam.
Allah bağışlasın.
Ha.
4 tane.
4 tane kızım vardır. Bir tane ihtiyar babam vardır.
Babanız?
He vallahi ya.
Nereye böyle?
Ha vallahi işte bu biz köyden çıkmış yok. Ha böyle gelmiş yok babam. Düğünümüz vardır.
Düğün.
Evet düğünümüz vardır babam. Şenletmek için biz de işte böyle elimizden gelen çabayı gayreti yörelerimizin usulüne göre gayret ediyoruz.
Hoş bulmuşuz.
Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Ya biz kimiz koca yere şeref vereceğiz.
Buyurun, hediyemizi kabul edin.
Teşekkür ederiz, sağ olasın. Ya sağ ol, Allah razı olsun. Bu hediyeleri niye veriyorsun?
Sizden mi? Düğünün adetidir, genelerimizdir, görelerimizdir.
Göreviniz ne?
Bu düğünün bir düğün kahyası olarak evet kahyayım.
Kahya mısınız? Ne yapar düğün kahyası?
Valla bu düğünün bütün sorumluluğu benden sorumludur. Kârı, zararı,
Ya yaşa be, ya kahya be. Anladın, o kadar yürüyoruz yürüyoruz yoruluyoruz.
evet.
Deve getirmişsin ya. Hay yaşayasın sen.
Siz de
Canım düğün kahyam benim.
sağ olun.
Dayım yaşa be dayım be. Ya öyle yoruldum. Gel şu traktörün oraya gidelim de. Yoruldum ben.
Isıralım.
He ya götürün ya. Deveye bir binelim. Getir dayım deveyi.
Ya babam sen ne diyorsun ya?
Ne diyorum? Deve değil mi bu?
Baba deve ayakta binilmez. Yıkar ondan sonra binersin ya.
Doğru. Doğru. Unuttuk deveye binmeye binmeye. Dur, yanlış aklımda kalmadıysa deveyi şey yıkalım.
Bir dakika şuraya ver.
Bık.
İlk oğlum ilk.
Bilmiyorum, hatırlayanlarınız var mı? Deve yıkma efekti öyle olur diye. Yavru ama bu galiba dayı be.
Normaldir. Pek de yavru değil.
Bu ne? Çöl güneşinden korusun diye.
Evet. Gözlerini çölden korusun diye gözlük takmış.
Doğru, doğru. Hadi gidelim köye dayıcım. Dayı dur hele, dur, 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 dur. Çömdürelim gene deveyi. İh, ih.
Yavaş yavaş yavaş.
Ya böyle ol ya, helal edin hakkınızı, boş bulundum ben de. Böyle bir şey olabilir mi canım yani? Adam şehirden gelecek, deveye binecek, rahat rahat ta kilometrelerce gidecek. Burada ablalar yürüyecek. Olmaz. Ne olur kusura bakmayın bacılar. Deve sizin hakkınızdır. Buyurun siz binin deveye. Binin binin binin. Rica ederim bacım. Lütfen. Derya mıydı? Ayşe. Buyurun. Lütfen lütfen. Lütfen. Olur mu canım öyle? Buyurun. Dördünüz birden. Canım sağlam deve taşımaz mı? Siz de yani.
Devemiz besili değildir. Dördünü çekemez abi ya.
Olur mu? Ben az önce sordum. Sen de deve iyidir dedin.
Vallahi.
Yavrudur dedin. Biraz bakımsız. Yo yo iyidir iyidir dedin ya. Benim bacılar buyurun. Canım o kadar şehir gördük. Biraz medeniyet gördük. Bayanlar yürürken ben devede rahat rahat gidebilir miyim canım ta köye kadar? Hadi buyurun gidelim. Hadi. Aa bu deve ne yükler taşır?
Vallahi çok taşır da babam zayıftır ya o derem.
Efendim baba?
Deremiz zayıftır, devemiz. Vallahi sabahtan yem vermemişim babam, kurban olam ya.
Kurban olan babam aşk olsun.
Ha vallahi ya.
Sapasağlam deve. 4 tane şuncağız bebeğimi taşıyamıyor.
Vallahi. İhtiyardır, ihtiyar yaşlanmıştır.
Bu deve. Ya az önce yavrudu.
He vallahi. Ama yavrusu gitmiştir babam ya.
Yükünü azaltmak lazım devenin.
He vallahi ya.
Yükünü bir azaltalım devenin.
Ha yükünü.
Yükünü azaltalım dayı de. O ne? Ben de diyorum ki develer ne kadar güçlü mahluklar diyorum. Meğer devenin iç organları... Ha, tövbe tövbe. Beşer insan gibiymiş ya devenin iç organları. Kolay gelsin develer diyeceğim, ayıp olmasın. İyi misiniz? Ya efendim? Yok. Yok, evet. Deveye sormuşlar neden boynun eğri diye. O da demiş ki nerem doğru ki demiş. Hakikaten doğru. Devenin her tarafı eğri büğrüymüş. Toparlayalım biz tekrar.
He maşallah.
Fazla taşıyamayacağı yükü yüklemeyelim hayvana biz dayı ya.
Çok güçlüdür benim devem baba.
Ya şimdi güçlü oldu değil mi?
He vallahi yok.
Binin ablalar.
Vallahi zayıftır abi ya.
Hadi ya.
Vallahi.
Ya 30 saniyede hem zayıf hem güçlü olur mu? De hadi buyurun düğüne. Demek ki neymiş? Atasözlerimiz doğruymuş. Devede de boy var ama şunca az eşeğin arkasından gidermiş. Doğru. Bir. Ya direksiyon hidrolik değil, tam kumanda edemiyoruz tabii yani. Bir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.